Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz bir yayına daha. 28 Şubat Çarşamba bülteniyle karşınızdayım. Gene maalesef ağırlıklı kupa maçları var. Dolayısıyla da mislileri düşük tutmakta fayda var derim. Fenerbahçe maçının bitmesini bekledim videoyu çekmek için. Maalesef Fenerbahçe çok kötü oynayarak Ankara Gücü'ne 3-0 mağlup oldu. Ve kupadan da elendi. Ha, hak etmedi. Özür dilerim. Çok da güzel oynamadı. Hak ettiği bir mağlubiyet aldı. Evet, bakalım diğer maçlarımız nasıl olacak? Maçlarımız başladı. Videoyu erken izleyen arkadaşlar salı videosunu izlerlerse bence güzel bir kazanç sağlarlar diye düşünüyorum. Evet, hızlı hızlı başlayalım. Bu arada yeni abonelerimiz gelmiş. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Onları da Telegram grubuna bekliyorum. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Cuma günleri tam kadro oradayız. Ücretsizdeyiz. Artı ABD Ligi başladı. O geceleri de oraya da bir kupon bırakmaya çalışıyorum. Dün mesela Girona maçının 2.5 üzerinde kazanırını vermiştim. 2.30 orandan tek maç çok güzel bir şekilde geldi. Değerlendiren herkesi tebrik ediyorum. Pazartesi neler yaptık? Pazartesi günü ücretli grupta tam 4 adet kupon paylaşmıştım ve 4'te 4'te geldi. 2 tane de canlı aldık. Bunlar da geldi. Dün oldukça güzel, keyifli bir gün geçti diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Çarşamba gününe başlayalım. Hızlı hızlı, fazla zaten detaya girmeyeceğim. Kupa maçları ağırlıklı dediğim gibi. Skor sorumla başlayayım. Saat 22.45'te Inter Atalanta maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. İlk maçımız saat 17.30'da Trabzonspor Başakşehir kupa maçı arkadaşlar. Dolayısıyla da ben bu maçta da gol ve goller bekliyorum. Her iki takımın da ayağından gol izleriz diye düşünüyorum. Benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Tabii ana kuponlara girmez. Sonuç itibariyle kupa maçları kadrolara baktıktan sonra, daha doğrusu en güzeli de canlıdan alarak ilerlemek. Mesela Fenerbahçe maçının ilk yarı golünü, ilk yarı 1.5 üstünü, hatta ilk yarı 2 üst olarak yurt dışından oynayanlara tercihini vermiştim. 2.40 orandan maalesef maç 2-0'da bitti. Daha sonra Oben Ankara Gücü'nün tane 3. golünü verdi. Çok güzel yüksek orandan kazandırdık. Bakalım diğer maçlar nasıl olacak. Dolayısıyla da bu maçta da aynı şekilde canlıdan izleyerek almak en mantıklısıdır diye düşünüyorum. Tabii maç onu yapacağımız için karşılıklı gol var. İkinci, üçüncü alternatif kuponlarda değerlendirilebilir. Oranı 1.61 oldukça güzel. Tabii kaçamağa gitmek isteyenler maçın böyle çok gollü geçeceğini zannetmiyorum. Böyle sanki 1-1, Bir taraftan bir tarafa dönse bile ki bu taraf Trabzon olabileceğini düşündüğümden dolayı 2-1 Trabzon'a da dönebilir diye düşünüyorum. 2-3 gol kaçamak olarak 1.78'den değerlendirebiliriz. Tekli ya da sistemde. En kötü burada Trabzon'un yenilmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Garanticiler Trabzon 1-0 çifte şansı da değerlendirebilirler. Ya da Trabzon'un bir tane golünü alıp değerlendirebilirler. Bir diğer maçım saat 20.45'te gene Beşiktaş Konya. Bu da gene kupa maçı. Bunu da gene dediğim gibi ikinci, üçüncü alternatif kuponlarda değerlendirebiliriz. Beşiktaş'ın ayağında geçmesini beklediğim böyle sanki böyle 2-0'da kalabilecek bir maç olarak öngörüyorum. Beşiktaş'ın düz kazanırına 1.40 gibi bir oran verilmiş. Oran arttırmak isteyenler 1.5 alt üzerinde 1 alabilirler ya da 4.5 altında 1 alarak oranı 1.65'e kadar çıkartabilirler. Tabii gene biz burada kaçamağa gidelim. 2-0 skora göre de 2-3 gol 1.81'den değerlendirilebilir. Evet, geçelim bir diğer maçımıza. Saat 21'de bu sefer Yunanistan'a gidiyoruz. Panserraikos PAOK'u ağırlıyor. Arkadaşlar PAOK kupadan elendikten sonra yüzünü tabii ki lige döndü. Ligde de deplasmanda özellikle PAOK oldukça güzel bir takım. Güzel oynayan bir takım. Buradaki benim ana bahsim PAOK'un ilk yarıdan bir tane gol atarı olacak. Oran biraz düşük ama kupon tamamlamadığına zaten MBS 3 açılmış. Kupon tamamlamadığına değerlendirilebilir. İlk yarıdan deplasmana bir tane golü 1.25 gibi bir orandan. İddianın kendi sitesinde bu 1.35'tir. Yurt dışında da 1.40-1.45 bandındadır. Bence değerlendirmeye değer. Deplasmanında en az 2 tane atarak da maçı kazanmasını bekliyorum. 1.5 üzerinde 2 alarak ya da 2.5 üzerinde 2 alarak oran ihtiyacınıza göre her türlü ana kupona bile girebilir. Ama en ideali de 2 tane atarı. Bizde oran yok ama yurt dışından oynayanlar bunu 2 tane atarını alıp ceplerine koyabilirler. Aynı zamanda da korner beklediğim maç. Daha önceki videolarımda söyledim. Yurt dışından oynayan arkadaşlar PAOK'un ilk yarıdan bir tane golü ve ilk yarıdan 3 tane kornerini alarak birleştirip 2'nin üzerinde bir orandan kazanma şansları oldukça yüksek gördüğüm bir maç arkadaşlar. Handikapına gittim mi? <clears throat> Handikapına da 1.30 oran verilmiş ama 2.5 üstü 1.40, bu da değerlendirilebilir. Zaten ya da handikap bekleyeceğimize ilk yarıdan bir tane golü 1.25'ten değerlendirilebilir. Handikap her zaman için risklidir. Asbelkader ev sahibi bir tane gol bulursa bu sefer maçı 3-1'e çevirmek zorunda kalır. Handikap her zaman için risklidir arkadaşlar. <coughs> Ama ben burada <clears throat> PAOK'tan net en az bir 3-0'lık 3-1 gibi bir skor bekliyorum. Ona göre de bu skora göre de bahislerinizi almanızı tercih ederim.
Geçelim bir diğer maçımıza, saat 22'de Chelsea Leeds United ağırlıyor. Arkadaşlar burada ben gene bu kupa maçı gollü bir mücadele bekliyorum. Burada ama benim ana tahminim Chelsea'nin düz kazanırı olacak 1.35 oranla. Dediğim gibi aklımdan da böyle 2-1'lik bir Chelsea galibiyeti geçiyor. Buna göre de bahislerinizi alabilirsiniz ama tekrar hatırlatayım, kupa maçıdır. Lütfen ve lütfen fazla yüklenmeden, abanmadan alalım. Bu tür kuponlara da ikinci, üçüncü alternatif kuponlarımızda yer verelim diye tavsiye ediyorum. Evet, gelelim skor sorumuza. Saat 22.45'te Inter Atalanta. Arkadaşlar çok zor bir maç olacaktır. Özellikle Inter evinde taş gibi sağlam. Notlarıma da bakayım. Toplam evinde 12 maçta 6 gol yemiş bir Inter var. Burada da ben gene düşük skorlu bir Inter galibiyeti bekliyorum. Buradaki benim ana bahsim ve tek bahsim Inter'in kazanırı olacak 1.45 orandan. Aynı zamanda da kornerde çıkar arkadaşlar bu maçta. Biz de şu anda ben çalıştığımda bu korner açık değildi ama ilerleyen saatlerde açarlar diye düşünüyorum. Yurt dışından oynayanlar işte en alt baremden 7.5, 8.5 neyse artık oran ihtiyacınıza göre kornerde ekleyebilirsiniz. Geçelim diğer maçımıza. Saat 22.45'te Nottingham Forest Manchester United ağırlıyor. Gene arkadaşlar bu bir kupa maçı diye düşünüyorum. Burada ben gene gollü mücadele bekliyorum. İddia risk yönetimi 2.5 üstüne 1.54 gibi bir oran vermiş. Bence çok güzel. İddianın hediyesi gibi kaçırmayın derim. Hatta bu maçın ben karşılıklı gollerle 2.5 üstüne taşınmasını bekliyorum arkadaşlar. Zaten İddia risk yönetimi de benimle aynı fikirdeki Manchester United'ın galibiyetine bile 1.99 oran verilmiş. Resmen bence iddianın hediyesi gibi. Evet, Manu bu aralar çok da böyle güzel gitmiyor ama Nottingham Forest de böyle çok da kadro kalitesi olarak Manchester United'ı yakalayabilecek bir takım değil. Ha, gol bulur mu? Mutlaka gol bulacaktır kendi evinde ama Manu sanki böyle maçı 3-1 gibi bir skor geçiyor böyle çalışmalarında. Zaten tüm kamuoyunun da beklentisi 3-1 skor arkadaşlar. XG'si de bu yönde. Dolayısıyla da bu skora göre de işte Manu'nun kazanırı 1.99 tek başına bile oldukça güzel. 1.5 üzerinde kazanırı, 2.5 üzerinde kazanırı da tek ya da sistemde değerlendirilebilir. Ben buna karşılıklı gol var ve 2.5 üst alacağım arkadaşlar. Gelirse gelir. Dediğim gibi kupa maçı olduğundan dolayı her zaman için risklidir. Kadroları görerek ya da alabiliyorsanız tek tek alarak çok daha ilerlemek çok daha mantıklı.
İlk yarısından da gol beklediğim maç dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Bu maçta da korner çıkar mı? Bence çıkar. Çünkü her iki takım da korner kullanan bir takım. Biz de ben bunu çalıştığım zaman korner açık değildi. Umarım açarlar. Açarlarsa en alt baremden değerlendireceğiz ama yurt dışından oynayanlar mutlaka mutlaka korneri değerlendirsinler arkadaşlar. Son maçımız saat 23'te Liverpool Southampton'u ağırlıyor. Arkadaşlar burada da yine ben gollü bir mücadele bekliyorum. Liverpool oldukça sakatları var ve aldığım haberlere göre de tabi sitelerinden okudum. Bu maça bile bu sakatlardan dolayı da buna rağmen gene rotasyonlu bir kadroyla çıkabileceklerini açıklamışlar. Ben burada gollü mücadele bekliyorum. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Ama benim buradaki ana bahsim gene 2.5 üst olacaktır 1.30 orandan. Çünkü Southampton destek vermese bile Liverpool yedeklerle bile çıksa zaten bu rüzgarla zaten liginde de lider, oldukça güzel gidiyorlar. Bu rüzgarla 3 tane atma potansiyeli var. 2.5 üst bence her türlü ana kupona bile girebilir. Ev sahibinin 2 tane atarına bile 1.34 gibi bir oran verilmiş. Çok güzel, denemeye değer. Tabi tekrar hatırlatayım. Kupa maçları her zaman için risklidir. Aman aman ana kuponlara asla ve asla, zaten düşük misli oynayalım kupa maçlarına fazla abanmadan lütfen. İlk yarısından da Liverpool'dan gol bekliyorum arkadaşlar. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda bunu mutlaka değerlendirelim derim. Ve ilk yarısından gol beklediğim için yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Taraf bahsi oynayacak arkadaşlar da Liverpool galibiyetinden yanayım. Bunun da oranı 1.48. Oran artırabilmek için 1.5 üzerinde 1 alırsanız 1.62'den bence düşük misli oynayan arkadaşlar bu şekilde alırlarsa çok daha iyi kazanç sağlarlar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, maçlarım bu kadar. İddialıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni bir de nokta dosya yorum bırakırsanız harika olur. Zaten Inter Atalanta maçının skorunu yorumlara bekliyorum. Bilen herkesi Mart ayı boyunca ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.